Herkese merhabalar. Cumartesi videosuyla karşınızdayım. Ligler yeniden geri dönüyor. Lig maçları geri dönüyor. Gerçekten çok güzel ve çok keyifli bir hafta sonu iddaa bülteni var. Nesine nokta com editör yorumlarında yorum ve kuponları bulabileceksiniz her zaman olduğu gibi bu maçlarla ilgili. Ben size sadece bu videoda cumartesi günden dört maçı önereceğim. Tabii bunun öncesinde Cuma günü sizlerle buluşan Nesine'den iddialı B M W kampanyamız da sizlerle buluşmuş oldu. Güzel ve e, keyifli bir e, kampanya süreci olur umarım. Bir B M W üç on sekiz ve iPhone yedi on kişinin kazanma şansı var. Detaylar tabii ki nesine nokta com'da sizleri bekliyor. Tüm detayları nesine nokta com kampanyalar sayfasında bulabilirsiniz. üç değerlik her kuponla çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olalım ve gelelim bugünkü maçların önemine ve tahminlerine. Bugün Schalke Dortmund Ruhr derbisi var Bundesliga'da. Gollü bir maç bekliyorum. Gollü bir derbi bekliyorum. bir ellilik bir oranı var iki buçuk gol üstünün ki zaten ben dört maçta da e, genellikle gollü maçlar bekliyorum. Üçünde goller, birinde ilk yarı bir önereceğim ki bunlardan bir tanesi üstlerden yüz on üç Schalke Dortmund'tu. Diğer maça baktığımızda Süper Lig'de Karabük Fenerbahçe maçı var. E, Fenerbahçe zirve yarışından koptu. İlk ikiden de aslında e, koptu gibi bir şey. E, Karabük iç sahada etkili oynayan bir takım. Tudor gittikten sonra da o agresifliğini kaybetmedi Karabükspor. Açıkçası bir altmış beş karşılıklı gol vara açılan oran çok değerli bence. E, gol kuponlarında mutlaka değerlendirilebilir ve Bundesliga'da yüz on Freiburg Werder Bremen, bu da gol kuponlarında bir kırk beşten oranı düşünülebilecek maçlardan bir tanesi ve benim e, ideal kuponlarda mutlaka değerlendirdiğim bir maçta yüz on iki Leipzig Darmstadt. Milli aradan önce Leipzig iki maçı da kaybetti. Artık e, ligin dibindeki Darmstadt'a dönüşleri gollü bir galibiyetle olur bence. İlk yarı bir bir altmış gayet iyi bir oran var. Tabii videoyu çekerken oran bir altmıştı. Ha, bu oran güncellenebilir. Onu da e, hatırlatmış olayım. Lütfen son oranlara futbol bülteninden mutlaka bakın diye tavsiye etmiş olayım. dört maçın bu şekilde ama tabii ki daha fazlası editör yorumlarında sizleri bekliyor. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.